Herkese merhaba arkadaşlar. Counter 1.6'nın yeni serisini çekeceğiz. Yanımda Ferhat arkadaşım var. Hoş geldin Ferhat.
Hoş bulduk kardeşim. Videoyu ben çekiyorum Ferhat olarak. Arkadaşlar ilk önce bir kanalımızı nasıl açtığımızı söyleyelim. Bu ilk videomuz, yani ilk serimiz olduğu için bu seriye önem gösteriyorum. Eğer beğenirseniz bu serinin devamı Facebook sayfalarında takip ederek bize söyleyebilirsiniz. Devam edin veya devam etmeyin diye. Arkadaşlar bugün abonemiz yok ama ilerleyen zamanlarda mutlaka olacak. Biz yılmayacağız. Veya daha da çok, yani hep böyle istediğiniz oyunları da oynayacağız. Yani boşuna oyun kolu diye isim koymadık. Bizim oyun kolu diye bir tane sayfamız ve sitemiz de var. Büyük bir siteyiz normalde. Yani sitemiz de var. Biliyorsunuz offline oyunları da yaptığımız zamanlar da var orada. İstediğiniz seri varsa alttan yazarsınız bize. Biz o seriye de başlarız abi. Bundan sonraki serimizin ismi, Counter'dan serimizin ismi Metin 2. Ondan sonraki serimizin ismi de S4LG seri 50'ye kadar devam edeceğiz. S4LG'de gameplay çekeceğiz daha çok. Kendi aramızda dersler vereceğiz. Ben Counter'da vereceğim. Furkan Metin 2'de verecek. Ben S4'te vereceğim. Öyle öyle Euro Truck alacağız kendimize. Direksiyon setimizi alacağız. İlerleyen zamanlarda Facecam'de ekleyeceğiz. Neyse bu, evet, o oyunlarımızı da alacağız. Furkan arkadaşım basaya gidelim ve başlayalım.
Tamam, sigaram bitti.
Abi başlıyorum.
Ben
Arkadaşlar Counter'da neden ilk el Deagle alıyorsun diye soranlar olursa, abi Deagle'ı seviyorum. Ya Deagle'ı seviyorum. Anlayacağınız Deagle'ı seviyorum. Bu video 20 dakika olacak. Bunun editlemesiyle render falan, yani bizi bayağı bir uğraştıracak ama olsun, yine de sizler için değer arkadaşlar.
Nereden annemin sesi geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Acemi sayılmayız. Ben biliyorum artık, yani birkaç şeyler biliyorum.
Ha.
Bunun için de <clears throat> yani edit yapmayı falan biliyoruz. Edit yapan arkadaşlarımız da var zaten. Eğer biz yapmasaydık arkadaşlarımız yapacaktı bizim için. Bizi seven arkadaşlar zaten beni bilenler biliyor. Jail aleminde falan. Çok oynadım. Furkan arkadaşımı da ben başlattım bu oyuna, Counter'a. Daha dün oynadı ama gece saat 5'e kadar falan intro yaptık. Abi ne yaptın? Daha dün başladın ama 4-5 yıllık adamı yeniyorsun ya. Olur mu böyle? Bu arada 20'de bitiyor. Bunu da haberini verelim.
Yani şimdi konuştuğum için oynayamıyor şimdi de.
Aynen.
Biraz Başlarsın, seni biliyorum.
<laughs>
Ne oluyor sana Ferhat?
Abi biraz heyecanlıyım ilk video diye de.
Öyle mi?
Bir de FPS dropluyorum biliyor musun ara sıra? Drop yiyorum o yüzden.
Keskinleştirme yok da karşıda anam.
O keleş. En sevdiğim silah. Arkadaşlar video biraz kaliteli olmayabilir ama kusurumuza bakmayın. Bundan sonraki gelen videolar biraz daha kaliteli olacaktır. Bunun sözünü veririm sizlere. Oo.
Olmaz abi.
Arkadaşlar inter yazdığınız zaman %5 sekme oranını azaltıyor. Bunda bilgisini verelim. Abi kafa yedim. İnanamıyorum, kafa yedim.
Öyle olur, bunlar da geçer.
<laughs> Ama artık oto geldi lan elime. Oto almayacaktım ben. AWP alacağım. Abi şu an var ya FPS'im düşüyor biliyor musun Furkan? Ama çok kaliteli video olacak.
Olabilir ya. Bakalım. Ben şu an oyuna kilitlendim. Seni öldürmeni bekliyorum. Oyunun sesini de kıssam. Geçer.
Bayarım.
CS'nin bir avantajı var. Kendi fazla silahı yok. CS'nin çok iyi silahları var.
CT'nin bir kol değil abi. Başka hiçbir şey değil. Bana göre.
Hop dedik flaşı. Allah'ını seversen kaç canın var?
25.
Gidip gelsene kanka.
Kanka bunda son eller yapalım bence sustu.
Ama kaldı değil mi? Hop hemen salladım ha. 100 can değil mi?
Aynen.
Şunu alalım. Son kaç ele doğru yapalım? Şu an 6 6.
15. elde yapalım bence.
Abi bomba işlemedi mi?
Hayır. <laughs>
<laughs>
Bombayı tam cebime attım. Yanlış bomba at. Bombanın üstüne oturdum ya. Kendi bombamın üstüne oturdum.
Arkadaşlar bu arada AWP'm güzeldir. Daha çok AWP oynadığım için yani genellikle hep AWP giriyorum serverlara. Furkan da dedi biraz long atalım dedi. Ben de tamam dedim. Ve Furkan'ın ısrarıyla geldim.
Flash mlaş. Furkan'ın var ya. Of. Ah, kaçırdım bak. Kanka bir şey soracağım sana.
Efendim?
Bu K ile nasıl geçiş yapacağım ya?
Abi H'ye bas.
Aynen.
Orada help yazıyor abi. En altta Use Ring Hard Hunt yazıyor. Oraya bas, geçer.
Bayağı güzel.
<laughs>
Yaklaş. Yani ilkokuldayken falan oynuyordum ben bunu.
İşledi mi abi sana orada, bana mı öyle geldi?
O da şeyli oynuyordu hemen.
Ben sana duvara attım, işledi mi orada?
Yani. Öyle. İşlemiştir ama büyük ihtimal. Canım azdı.
Çünkü kan döküldü falan da merak ettim. Abi yavaş.
<laughs>
<laughs> Şu an FPS droplanıyor.
Keleş de çok iyiyim herhalde ya. Böyle çıktığım gibi tarla. Hoş. Geçmişten bak. Canımı da söylüyorum bak. Ah, neredeyim ya? Sen tek tek mi
Tek tek, aynen tek tek attım.
Mesela tek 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 ya.
Arkadaşlar biraz daha seri olmam lazım. İddia koymamız lazım. Hatta acı biber iddiası koysaydık keşke ya. Oo, tam dibime oturttu bombayı.
Sen de yedin mi flash'ı?
Hayır.
Abi flash'la seni öldürdüm. 13 can. Videoda da görürsün yani.
Bu şey oluyor ya. Çok oynuyor. Öldür. Artık bir noktadan sonra bıraktım.
<laughs>
Öldüreceğini bile bile.
Arkadaşlar ne kadar çok seri olursanız atağınız o kadar daha çabuk gelişir.